Herkese merhaba. Umarım sağlıklısınızdır ve iyisinizdir. Bugünkü videomuzda duvar saksılarından yapacağız. Basitçe bir duvar saksısını nasıl yapacağınızı izleyeceksiniz. İzlemeye geçmeden önce gereken malzemeleri sayalım. Bizim ihtiyacımız olan seramik çamurumuz, bir kase suyumuz ve süngerimiz, olmazsa olmaz iki tırtığın bir balçığı, kesme aletimiz, düzeltme aletimiz, tırtık çubuğumuz ve de saksıya uygun bir kap. Onu çap olarak kullanacağım. Çamuru açmak için oklavamız. Bunu ilk defa izleyenler ve seramiğe merak salanlar için şunu söylemek istiyorum. Seramik çamuruyla çalıştıktan sonra yaptığınız ürünleri kuruduktan sonra mutlaka pişirtmeniz gerekiyor. Ev fırını var mı diye soranlar oluyor. Evet, ev fırınları da var. Ama siz yaptıktan sonra tabii ki ev fırını <laughs> almayın. Ama yaptıktan sonra mutlaka bir seramik atölyesi bulup yaptıklarını pişirtmeniz ve kullanılır hale getirmeniz gerekiyor. Yoksa çamurdan yaptığınız şeyler kuruyarak tekrar toprağa dönüşecektir ve parçalanmaya başlayacaktır. Bildiğiniz kuru toprak gibi dağılacağını göreceksiniz. İki pişirimden geçiriliyor. İlk pişirimde çamurumuz taşlaşıyor. İkincisinde de sırlanarak, yani seramiği asıl o gösteren, güzel renklerle kaplayan ve de dayanılır, kullanılır hale getiren, su geçirmeyen şekle getiren sır işleminde yaptıktan sonra tekrar fırınlatmanız gerekiyor. Bu fırınlarda, evimizdeki fırınlarda tabii ki olmuyor. Yüksek derecelerde 1020, 1040, 1200 kullandığınız çamura göre değişiyor. Dolayısıyla seramik çamuruyla bir şey yapacaksanız arkasından mutlaka ama mutlaka bir atölyede fırınlatmanız gerekiyor. Şu anda çok fazla var. İstediğiniz bir yerde, yani size yakın bir yerde mutlaka bulacaksınızdır ve fırınlatacaksınızdır. Hadi şimdi duvar saksımızı yapmaya geçelim. Çamurumu yoğurarak başlıyorum saksımı yapmaya. Çamurumuzu hiçbir zaman aldığımızda direkt açmayalım. İçinde hava varsa havayı çıkartmaya çalışalım. Çünkü hava olması çatlamasını ya da fırında patlamasını sağlayabilir. Çamur havasız bir şekilde bir araya gelsin. Bunu da yaparken tabii ki tecrübeyle sabit. Yavaş yavaş öğreniyorsunuz yoğurmayı. Zaten bir iki tane yoğurma tekniği var. Şimdi çamuru aldığınızda hiçbir zaman alıp Yuvarlayarak uzatmayın, ezmeyin ya da parmaklarınızı geçirmeyin. Hep en sıkı olabilecek şekilde avucunuzun içine ne kadar sığıyorsa o kadar tutarak, çok fazla güç harcayıp sıkmanıza da gerek yok. Çamurunuzu çevirin. Şimdi içinde hava kalırsa ne yapmanız gerektiğini de göstereceğim. Ben şimdi bu çamurumu oklavayla bunun çapına gelecek şekilde açacağım ve sonra yapımına geçeceğim. Çamurumu açma işlemini tamamladıktan sonra bana gerekmeyen bu parçayı buradan kesiyorum ve bunu bu şekilde bir kenara koymayın. Mutlaka birbirine sıkıştırarak bir poşetin altına koyun ki daha sonra rahatlıkla kullanın. Daha sonra çamurumu böyle önüme alıyorum ve de düzeltmeye başlıyorum. Evinizde bu aletten olmayabilir. Tabii ki evde olacak bir alet değil. Bunun yerine kredi kartlarınızı kullanabilirsiniz. Şöyle bir keskin hareketle ve çamura bastırmadan çamurumu bir düzeltiyorum. Bu işte dokusunu da düzeltir, böyle havalar varsa görmenizi sağlar. Şimdi şurada kameradan da bakıyorum, gayet net görünüyor. Çamurumda hava görüyorum. Nasıl çıkartıyorum onu? İyice batırıyorum çubuğumu ve de bastırarak oradaki havayı çıkartıyorum. Siz oradaki havanın çıktığını hissedeceksiniz. Korkmadan bastırın lütfen. Sonra tekrar düzelttiğinizde orası kendine gelip dolacaktır. Sonrası için de iyi olacaktır. Çamurumun arka tarafına da yapacağım aynı şeyi. Ben her yeri temiz olsun görünmesini istediğim için bunu yapıyorum. Şöyle bir temizliyorum. Lütfen yaptıklarınızı rahatça yapın. Düzgün olmadı, nasıl olacak onlara çok takılmayın. Ölçümü alıyorum. Şuraya koyarak bunu sadece çapı için kullanacağım. Saksımın ebatını belirliyorum. Siz kare bir saksı yapıyorsanız kare bir ölçü kullanabilirsiniz. Cetvelle çizebilirsiniz. İlla bir şey kullanmanız da gerekmiyor. Çubuklar kullanabilirsiniz. Çapı bu kadar olacak. Şimdi saksımın kalan kısmını, yani buradan duvara asacağım. Şuraya kadar kendisi gelecek ve bir bombe olacak. Oraya bitkimi yerleştirebileceğim. Önce bir onları planlamam gerekiyor. Şuradaki parçamı da alayım bu arada.
Çamurlarınızı lütfen birleştirip bir poşetin <laughs> altına koyun. Hatta benim biraz önce kestiğimle ikisini de birleştiriyorum. Çünkü böyle küçük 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 sonrasında kurumuş ve sizi zorlayacak çamurlar biriktirmiş olursunuz. Dolayısıyla bunları bu şekilde bir poşetin altına koyun. Şimdi üstündeki bombeyi nasıl yapacağım? Bu sefer bunu kalıp olarak kullanabilirim. Çamurumun üzerine koyuyorum. Bana bu kadar, şu kadar bir yer yeter. Bunu ölçerek yapabilirsiniz. Buradan tam hizası boyunca şöyle çıkartıyorum parçamı. Bunu da kenara koyuyorum. Şimdi artık burayı dümdüz kesebilirim. Artık bu parçaya da ihtiyacım yok. Bunu da koyuyoruz. Parçamızı önümüze alıyoruz. Yapıştırmaya başlamadan önce mutlaka tasarlıyoruz. Tasarlarken de şöyle bakıyorum. Bombesini ayarlamak için içine poşet koyabilirsiniz. İstediğiniz yükseklikte yapabilirsiniz. Bir poşet olabilir, dergi gazete kağıtları olabilir ya da el havlusu ve peçete de kullanabilirsiniz. Şimdi bu çamurumun altına bombemi yapacak şekilde poşetimi koyuyorum ve tekrar bakıyorum. Şu bombe buna çok fazla geldi. Biraz daha yayıyorum. Biraz bombeli bir şey olsun istiyorum. Çamurum çok ıslak olduğu için istediğim şekilde verebiliyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra görüyorum ki böyle bir şekli olacak ve burasında bombe olacak. İlk yapacağım şey şu. Tekrar çıkartıyorum. Yapıştırmaya geçmeden önce buraya duvara asacağım deliği yapıyorum. Vidayla asmak istemezseniz, yani böyle bir deliğin görünmesini istemiyorsanız delik açmayın. Daha sonrasında arkasına silikonla yapıştıracağınız askılar satılıyor üçgen. Onlardan da satın alabilirsiniz. İlla ki delik yapmanız gerekmiyor. Onları da tabii ki duvara vidalıyorsun, yani çiviyle çakmanız gerekiyor ama böyle çivisi görünmez. Tam ortadan askı yapıştırabilirsiniz. Artık bunu yapıştırmaya geçebilirim. Şimdi nasıl yapıştırıyorum? Nereleri yapıştıracağım belli. Bu kenarı tam olarak buraya doğru yapıştıracağım. Yani kameradan da göründüğünü görüyorum. Şu kenar buraya tutturacağız. Böyle yuvarlak bir şey olacak. Görüyorsunuz zaten oradan da böyle ağzı açık yuvarlak bir şey şekline geldi.
Öncelikle her zamanki gibi şöyle açıyorum. Bir yapıştırmaya geçmeden önce temizliğini yapacağım. Ve de bu mermer yüzeyde yapıştırmayacağım. Çünkü biraz bastıracağım için yapışabilir. Bu arada muşambaya yapışmaz, tahtaya yapışmaz. Ama yaptıktan sonra kaldıramazsanız ya bırakın bir süre orada kalsın. Çünkü kaldırırken deforme olacaktır. Eğer kaldırmak istemiyorsanız yaptığınız şeyi, yapışacağını düşünüyorsanız lütfen kaldıracağınız, sonradan sarıp saklayacağınız zemin üzerinde çalışın. Ben de şimdi siz görün diye aynen öyle yapacağım. Bunu zeminimin üzerine alıyorum. Daha sonra onunla kaldıracağım. Burada yapıştırmaya devam edeceğim şimdi. Bir temizliyorum. Böyle kenarlarını temizlerken yapışabilir masanıza. Riske atmayın bence. Şöyle önünüzde tahtanın üstünde yapıştırın. Zaten çok evirip çevirmeniz gerekmeyecek. Dolayısıyla bir daha kaldırmayacağınız bir zemin üzerinde bunu temizleyebilirsiniz. Burayı da temizleyeyim. İçi de temiz olsun. İçi görünmeyecek demeyin. Her yerinin temiz olmasını sağlayın. Bu arada isterseniz bu haldeyken üzerine doku yapabilirsiniz. Dokulu bir şey olmasını istiyorsanız üzerine yaprak basabilirsiniz. Düğmelerle izler yapabilirsiniz. Küçük delikler yapabilirsiniz. Şu ıslaklıktayken istediğiniz dokuyu da verebilirsiniz. Dantel yapabilirsiniz. Daha önce baskı dantel nasıl yapılır göstermiştim. Yine üstüne dantel basıp buraya aynı şekilde yapıştırabilirsiniz. Şimdi çamurum temizlendi. Şöyle bir tam kendime doğru çeviriyorum. Tam ortalayayım istedim. Şimdi yapıştıracağım yeri tırtıklıyorum. Çamurumu alıyorum. Tırtıklayacağım yeri belirliyorum. Şuraya kadar tırtıklamam gerekiyor. Tam kenarına gelecek şekilde her yerini tırtıklıyorum. Bir yolu yordamı yok. Çok fazla tırtıklayın. Ne kadar çok tırtık ve balçık olursa o kadar iyi yapıştığını göreceksiniz. Hangi çamur kullanıyorsanız o çamurdan azıcık bir kaba koyup üzerine suyla çamuru suyla beraber ezdiğinizde balçığı edinebilirsiniz. Şimdi bu da tırtıklandı çünkü burayı yapıştıracağım. Tekrar göstereyim. Bu tırtıklı yerleri şimdi birbirine yapıştıracağım. Mantığı da şu: tırtığa balçığı yapıştırdığımda iki tırtık böyle balçıklarla bir araya giriyor ve de bir daha birbirinden ayrılmıyor. Ne kadar çok tırtık ve balçık koyarsanız O kadar işiniz kolaylaşır. Balçığı önüme alayım şöyle, siz de görün. Şöyle burada dursun benim vıcık vıcık balçığım. Fırçayla da sürebilirsiniz ama ben elimle süreceğim. Balçığı elime aldıktan sonra her yer kapanacak şekilde ve de bol olacak şekilde balçığınız bırakın çok olsun, az olmasın. Az olursa sizi üzebilir. Çok olsun, yapıştırdığınızda kenarlarından taştığını görün. Eğer taşarsa onu temizlersiniz ve de yapıştığından emin olursunuz. Şimdi buna bir tarafı balçık yeterli. Şimdi buna balçığımı yaptıktan sonra bunu yapıştırmaya da başlamadan önce içine biraz önceki o düşündüğüm yükseltimi bir koyuyorum ki yapıştırırken zarar görmesin. Şimdi içine yerleştirdim. Bu yuvarlaklıkta olacak. Sonra bunu da buraya koydum. Zaten ağzı bu tarafa doğru ve siz görüyorsunuz nasıl olacağını. Sonra şu köşeden başlayarak tırtıkladığım yere parmağımla şöyle iterek saksımı yapıştırmaya başlıyorum. Böyle börek gibi iyice birbirine doğru itin. Şöyle çevireyim. Buradan göstermeye çalışacağım. Böyle birbirine itiyorum. Şuralardan balçıkların çıktığını görüyorum ben. Balçıklar taşıyor. Bildiğiniz börek gibi birbirine yerleştirdim. Bunu yaptıktan sonra istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İstediğiniz şekillerde de tabii ki yapabilirsiniz. Çamur bu. Siz hangi şekli verirseniz o şekle girecek. Şimdi bu şekilde yapıştırdıktan sonra iyice ittim. Evet dedim, her yer birbirini tutuyor. Parmağımla bir şöyle şuradaki artan balçığı da alıyorum. Böyle yükseltiler ve eğimler olduysa oraları da hafifçe düzeltiyorum. Ve poşet koymanız gereken yer varsa oralara da poşet sıkıştırın. Ya da söylediğim gibi selpak herhangi bir şey sıkıştırabilirsiniz. Şurası biraz daha yuvarlak olabilir. Buraya tekrar sıkıştırıyorum. Şimdi artık şeklimi vermeye başlayacağım. O taraftan da rahatça görebiliyorsunuz. Aynı şekilde buraya da sıkıştırıyorum. Çamur çok yumuşak olduğu için şu anda istediğim gibi itebiliyorum. Çünkü esneyebiliyor. Kurumasına da fırsat vermiyorum. Ve bütün bunları yaptıktan sonra şöyle bir süngerimle tekrar üzerini temizliyorum. Bunun iyice yapıştığından emin olmak için kenarlarını yediriyorum. Artık her yeri birbirine yedirilebilir. İyice temizleyebilirim.
Şöyle bir süngerinizle geçerseniz çamurunuz da rahatlayacaktır. Şöyle itip. Bir şeyleri yaparken lütfen korkmayın. Ay bozar mıyım demeyin. Yapa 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 onun nasıl olduğunu kendiniz tecrübeyle de öğrenebiliyorsunuz. Korkmadan yapın. Bu sizin hobiniz. Lütfen keyif almaya ve zevk almaya bakın. Bırakın yaptığınız ilk iki tanesi yamuk olsun. Sonrasında zaten hepsi düzelecek. Keyifle yapmaya çalışın. Sonrasında da yine şu aletimle bunu yukarıya doğru çekerek hep aynı yöne doğru çekiyorum ki bileyim. Şöyle bir o iyice yapıştırdığım yeri düzeltiyorum. Burayı da biraz daha çekelim. Artık tam ve son şekline getirmeye başladım. Burayı tekrar yuvarlıyorum. Düzeltmem gereken yerler varsa tekrar bir düzeltiyorum. Şöyle bir temizledim. Şimdi bunu bir kaldıracağım ben. Lütfen siz mümkün olduğu kadar kaldırmamaya çalışın. Bu şekilde duvara asabileceğiz. Ama ben bunu tabii ki böyle bırakmayacağım. Tekrar temizledim, şuraya koydum. Şimdi ben bunu kaldırdığım için birazcık daha temizleyeceğim şöyle. Çünkü deforme olur. Lütfen yaptığınız şeyi oynatmayın. Ben siz de görebilin diye o tarafa doğru çevirdim. Yoksa bu tarafa doğru çalışmak zaten daha kolaydı. Eğer çevirmeniz gerekirse tahtanızı çevirerek yapın. Elinize alıp yaptığınız şeyi evirip çevirmeyin, deforme olmasın. Şimdi buraların da temizlendiğinden eminim artık. Gayet temiz oldu saksım. Bir şimdi iç kısmını da düzelteceğim. Çünkü içinde hala birleşmemiş yerler olabilir. Orayı da nazikçe şöyle poşetlerimi şuradan hafifçe tutuyorum. Poşetlerimi bir çıkartıyorum. Poşetimi çıkarttıktan sonra şöyle kendime doğru çevireceğim. Fırçamı alıyorum. Fırçamı biraz ıslatıp suyunu süngerde süzüp yapıştırdığım yerlerden hafifçe bastırarak bir geçiyorum ki balçıkla kapanmamış yerler tamamen kapansın. Zaten kapandığını da bunu yaparken göreceksiniz. Üstten hiç bastırmıyorum. Sadece tutuyorum yukarıyı.
Sonrasında bir de tekrar ufacık bir içini temizleyivereceğim. Söylediğim gibi çok deforme etmeyin. Çok deforme olmasın. Poşet izlerini daha sonra geçireceğiz. Şöyle bir ben görüntüsü temiz olması için sadece şöyle ufacık bir temizleyeceğim. Bunu isterseniz değişik kalıplar kullanıp mesela bir şişenin yarısına kadar çamurunuzu sarıp o şekilde böyle daha bombeli şeyler yapabilirsiniz. Yaptıkça yaptıkça söylediğim gibi ufkunuz genişleyecektir. Poşetimi tekrar içine koyuyorum. Çünkü çamurum çok yumuşak. Poşet koymazsanız aşağı doğru çökecektir. Mutlaka desteğimizi de koymayı ihmal etmiyoruz. Şu kenarlarına da yerleştireceğim biraz daha. Ve bu şekilde korumaya bırakacağım. Bu şekilde koruyacak benim saksım ki deforme olmasın. Şimdi ben bu saksıyı böyle düz bırakacak mıyım? Hayır, tabii ki bırakmayacağım. Ufak tefek süslemelerini de yapacağım. Sonrasında Instagram sayfamda Atölye Atlas'ta bitmiş şekillerini de paylaşıyorum. İleriki videolarda da bu yaptığım ürünlerin baştan sona hangi işlemlerden geçtiğini de yavaş yavaş artık size göstermeye başlayacağım. Şimdi saksımı yaptım ama saksımı ben böyle bırakmak istemiyorum. Birkaç tane ufak dekor yapacağım üstüne. Onu da her zamanki gibi nasıl yapıyorum? Yapmak istediğim şeyi elime alıyorum. Burasına çiçekler yapabilirsiniz, bant geçebilirsiniz, bir saç örgüsü yapıştırabilirsiniz. Zaten yapıştırmanın mantığı nedir? Tırtık ve balçık yapmak. Yaptığımız her şeyi tırtık ve balçıkla artık üzerine yapıştırabiliriz. Bu arada böyle sade de bırakabilirsiniz. Dokular yapabilirsiniz. Dokudan sonra oksitle çalışmak da çok zevkli oluyor. Şöyle elimde ufak parçalar yapıyorsanız avucunuzun içini mutlaka ıslatın. Şöyle küçük 2-3 tane ev yapacağım ben. Böyle evimi yaptım. Elimde direkt şöyle sıktım ve de çatı yaptım. Bir evim oldu. Buna bir tane cam da yapayım. Artık oyun oynamaya geçebilirim. Biraz da tadını çıkartayım. Sizin de tadını çıkartmanızı tavsiye ederim. Hobilerinizi lütfen keyifle yapın. Olduya olmadıya çok takılmayın. Hobiniz sizi bunaltmasın. Mutlaka çok güzel olacak. Çünkü sizin elinizdeydi.
Mesela bu eve kapıyı nasıl yapayım? Şurada şöyle bastırdığımda kapım oluyor. Bunlar da pencerelerim. Şöyle ufak bir ev daha oldu. Ortaya bir tane de ağaç yapıştıralım. Yine alıyorum. Küçük parçalarda avucumun içini ıslatıp orada çeviriyorum şöyle. Ki yaparken çatlamasın, kırılmasın. Bu da şöyle benim bir ağacım olacak. Bitmiş şekillerini söylediğim gibi Instagram sayfasından mutlaka paylaşıyorum. Oradan da görebilirsiniz. Hatta ileriki günlerde videolarımda yaptığım ürünleri hediye etmeyi düşünüyorum. Buna da hemen şöyle çubuğumu daha yakından göstereyim. Böyle ev şekli verdim çamura. Şöyle çubuğu bastırıp çektiğinizde daha yakından hop kapısı olur. İki tane de pencere koyalım. Evet, iki tane de pencerem oldu. Ağacım oldu. Şimdi yine hiç kaldırmadan saksımı hiç oynatmayacağım artık. Buraya yapıştıracağım için bu şekilde çeviriyorum. Hiç oynatmıyorum. Gerek yok oynatmanıza. Alıp artık tırtık balçık yaparak evlerimi de buraya yapıştıracağım bu kenara. Yapıştırmak istediğim yeri buraya yapıştırabilirsiniz, üstüne yapıştırabilirsiniz. İçinde destek var, bozulmaz. Bu da zaten zeminde duruyor. Ona da hiçbir şey olmayacak. Dolayısıyla artık istediğiniz gibi dekor edebilirsiniz. Tırtık balçık yaptığınızda düşmeden yapışacaktır. Lütfen korkmayın ve tadını çıkartın. Bir şeyleri yaparken biliyorum aklınıza bir şeylerin gelmediği oluyor. Nasıl yapacağım dediğiniz oluyor. Kendinizden bir şeyler katmaya çalışın. Direkt gördüğünüzü değil de kendinizden bir şeyler katarak yaparsanız sizin gelişmeniz açısından da çok iyi olacaktır. Gördüklerinizin aynısını yapmayın ki karşı tarafta üzülmesin. <laughs> Taklit tabii ki çok güzel bir şey ama söylediğim gibi hani siz de kendinizden bir şeyler katarsanız size de çok iyi gelecek. Sonrasında daha çok şey yapmaya başlayacaksınız. Etrafınızda gördüğünüz her şeyi yapabilirsiniz. Çok geniş zaten o konuda, hani o kadar çok şey var ki etrafımızda. Biraz kendi hayal gücünüzde kullanabilirsiniz bir şeyleri yaparken. Şimdi buraya tırtık balçıkla bir tane evimi yapıştırdım. Kalanını da yine şöyle sizin görebileceğiniz şekilde buralara yapıştırmaya devam edeceğim. Sonra kaldırıp nasıl göründüğünü de göstereceğim. Yapıştıracağım yeri tırtıklıyorum şöyle. Burayı da tırtıklıyorum. Kenarı da hafifçe tırtıklıyorum ki evlerim de birbirine sağlamca yapışabilsin. Şuradan balçığımı alıyorum birazcık. Balçığımı sürüyorum.
İki tırtık, bir balçık. Sonra bunu buraya böyle yapıştırıp birazcık yediriyorum. Siz bunların üstüne mesela kemerler yapabilirsiniz. Söylediğim gibi hani dekor etmek için birçok yol var. Hepsini kullanabilirsiniz. Bununla ilgili sorularınız olursa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz ya da videoyu yorum olarak bırakırsanız elimden geldiği kadar herkese cevap vermeye çalışıyorum. Yapıştırdığım yerin arkasını da temizliyorum. Önünü de temizliyorum. Arka tarafını fırçayla temizleyebilirsiniz. Zaten içi temiz. Sadece balçığını temizleyeceksiniz. Yapıştırdığınız yer çok belli olmasın. Çamurla iç içe geçsin. Yeterli. Şimdi bunların yanına bir tane ağaç yapıştıracağım. Yine tırtıklıyorum. Şöyle nokta koymanız yeterli. Burayı da tırtıkladım. Tekrar balçığımı sürdüm. Evin her yerini kaplayabilirsiniz. Böyle daha değişik üçgen saksılar yapabilirsiniz. Ben böyle ufak ufak oynamayı çok seviyorum. Çok sade şeyler yapamıyorum. Biliyorum sadelik her zaman daha güzel. Ama bana da keyifli gelen kısmı böyle minik minik oynamak. Söylediğim gibi üstüne doku yapıp sadece mesela oksitleyebilirsiniz. Onlar da çok güzel oluyor. Şöyle arka tarafını da yine temizliyorum. Ve son evime geçiyorum. Son evimi de buraya yapıştıracağım ve kurumaya bırakacağım. Son ev kalana kadar yapıştırıyoruz. Tırtıklıyoruz. Şu ağacımıza da yanacak. Ağaca da tırtıkladım biraz. Kesinlikle riske bırakmıyorum. Yapıştıracağım ve birbirini tutacak her yerden yapıştırmaya çalışıyorum. Bunu da alıyorum. Evimi de buraya yapıştırıyorum. Daha sonraki videolarda söylediğim gibi tamamen bütün yapım aşamalarını göstereceğim. Onlar biraz vakit aldığı için yani bir şeye başladıktan sonra 20 gün kadar sürüyor. Bitirmek en hızlı şekilde 20 gün kadar sürüyor. O yüzden şu an öyle bir video yok ama biliyorum merak ediyorsunuz bütün aşamalarını. Onlarla ilgili videolarda çekeceğim. Evet, evlerimi de yapıştırdım, dekor ettim. Şöyle bir son kez temizliyorum. Bakalım nasıl görünecek. Kenarlarını da temizleyelim. İşimizi mümkün olduğu kadar temiz bırakalım ki temiz çıksın.
Size göstereceğimde anlamanız için biraz şuradan poşet çıkartacağım. Daha rahat görün diye yapacağım bunu. Evlerimin altına da desteğimi koyuyorum ki evlerim aşağı doğru düşmesin. Ağırlık yapar, düşer. Mutlaka yaptığımız her şeyin altına desteğimizi koyalım. Süngerinizi sık sık yıkayın. Fırçanızı sık sık yıkayın. Temiz olsun. Mesela bunun bu arka tarafına evlerin manzarası gibi dokular yapabiliriz. Basitçe duvar saksısının mantığı bu. Bütün duvar saksılarını bu şekilde yapabilirsiniz. Sadece şeklini değiştirebilirsiniz siz. Daha ufak ufak şeyler de yapabilirsiniz. Şu poşetimi de. Şimdi bunu bu şekilde saklamaya devam edeceğim. Tamamen kuruduktan sonra saksımızı bu şekilde içinde poşetlerle kurumaya bırakacağım ki saksım çökmesin. Böyle göstereyim duvar saksımı. Böyle bir saksım oldu. Kenarda evleri de var gördüğünüz gibi. Şöyle daha yakına getirirsem. Bunu böyle duvara asacağız. Sadece renklenecek. Onu da nasıl renklendireceğim? Şimdi ben bunu yaptım, bitirdim. Bu şekilde saracağım. Poşete saracağım ve yavaş yavaş kuruması için kurumaya bırakacağım. Yavaş yavaş kurutmak da biraz önemli. Çünkü çamur bir anda kuruduğunda çatlamaya başlayabiliyor, bir anda küçülüyor. Dolayısıyla sarın, sabırlı olup yavaş yavaş kurutun. Saksının devamını Instagram'dan izleyebilirsiniz. Bundan sonra da elimden geldiği kadar hepsinin tamamen yapımını göstereceğim. İşte böyle tatlı bir duvar saksımız oldu. Burasından bitkiler çıkacak. Daha sonra şuralarından bitkilerimiz çıkacak. Ondan sonra da duvarımıza asabileceğiz. Balkonlarımız şenlensin o zaman. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha sonraki videolarda görmek istediğiniz, yapımını izlemek istediğiniz şeyler varsa lütfen yorum olarak bırakın. Benim için de çok iyi oluyor. Aa evet bundan yapayım diyorum. Hem de siz nasıl yapıldığını görmüş oluyorsunuz. Söylediğim gibi tüm işlemlerin olduğu videolar da çekeceğim. İleriki videolarda tekrar görüşmek üzere. Lütfen hobilerinizi keyifle yapın. Her şey sizin elinizde, sizin hatalarınızla çok daha güzel oluyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olursanız ve videomu beğenirseniz çok çok teşekkür ederim. Bana abone olun. Bay bay, hoşça kalın.